Koca Hazreti Mevlana Kaddese sırrahu Levlana ne diyor biliyor musun? Diyor ki ya Rabbi, senin rızan için senin kapına geldim. Ama Hazreti Mevlana ya senin rızan için kapına geldim. Beni cennetine de koysan, cehennemine de koysan, içeride alsan, dışarıda da bıraksan, ben senin rızandan dolayı sade rızanda da takılıp kalmadım ya Rabbi. Ben sana talibim diyor. Sana talibim. Başka senin Habibi edibin, yani daha açık bir lisanla söyleyeceğim ama çekiniyorum da söylemeye bir şeyi. Parçan parçan nurundan halkettiğin Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın dizinin dibine beni al ya Rabbi. Beni al, istersen yüz bin pare et. Yüz bin pare et. Ama beni al. Şu kapıdan bir gireyim ya Rabbi.